Merhabalar, ben Kaptanın eşi. Mutfak haricinde bir yerde yine karşınızdayım. Birkaç seferdir biliyorsunuz kitap dizi analizi yapıyorum ve sizlerden de çok güzel geri dönüşler aldım. Bu geri dönüşler doğrultusunda ve sizin istekleriniz üzerine bugün bir dizi, iki kitap analizi yapacağım. Camdaki Kız dizisi Gülseren Budayıcıoğlu'nun iki ayrı kitabının birleştirilmişi bence. Ben kendime göre bu diziyi size kitaplarla beraber yorumlamaya çalışacağım. Biliyorsunuz dizide iki karakter var şimdilik. Nalan ve Sedat. Nalan, camdaki kız karakterinin camdaki kızı olan Nalan'ı, bence Sedat da günahın üç rengindeki günahın siyah tonu yani mazoşizmi simgeleyen Salih'in hayatını anlatıyor. Bu iki karakter de gerçekten birbirinden bağımsız hikayeler olmasına rağmen çok enteresan hikayeler. Öncelikle size biraz Salih'ten yani Sedat'tan bahsetmek istiyorum. Kitapta Nalan'ın eşi Sedat olarak göstermişler ama aslında kitaptaki yani Camdaki Kız kitabındaki Sedat Bey'den biraz farklı bir karakter çizmişler. Ben ilk iki bölümüne bakabildim. Diğer bölümlerine bakamadım ama ilk iki bölümden de anladığım Sedat Bey'in günahın üç rengindeki Salih'i canlandırdığı. Salih mazoşizm simgeliyor. Yani mazoşizmle ilgili muzdaripliği var ve bu yönden geliyor Gülseren Hanım'a. Kendine sürekli acı çektirmek istiyor. Fakat bu acıyı kendi kendine değil, bir kadının, anaerkil yani böyle güçlü, kudretli bir kadının kendisine çektirmesini istiyor. Hem fiziksel manada hem psikolojik manada bundan büyük bir zevk alıyor. Salih'in psikolojisinde yatan yani Sedat'ın psikolojisinde yatan şey ise küçüklükten beri ailesindeki erkek figürlerinin hep acı bir şekilde vefat etmiş olması ve çok güçlü kadın karakterler tarafından büyütülmüş olması. Mesela dizide de Sedat Bey'i sürekli aşağılayan, beğenmeyen bir baba, bunun karşısında oldukça güçlü, dik duran ve Sedat'ın tırnaklarında uzunluğunu kontrol edecek kadar onu kontrol eden ve hala bu yaştaki bir adamın tırnaklarını kesen bir anne figürü var. Sedat bunlardan kurtulmak için de başka bir kadına, yine bir anne ve yine güçlü olan bir kadına yöneliyor.
Ve onunla da sadomazo ilişkileri oluyor. Yani kadının kendisine acı çektirmesinden zevk alıyor. Kitaptaki Salih de öyleydi. Bu aslında gizli kalmış böyle karanlık bir dünya olarak belirtiliyor kitapta da. Çok farklı olduğunu, bununla ilgili yani acı çekmek için, aşağılanmak için bazı erkeklerin böyle anaerkil kadınlara özellikle para verdiklerini, randevu aldıklarını, çok değişik böyle sadistlikler gösterdiklerini, kamçılamaktan, bağlamaktan, aç bırakmaktan, horlamaktan, hakaretten, aklınıza gelebilecek her türlü bir insanı psikolojik olarak zedeleyecek, aynı zamanda biyolojik olarak da yaralayabilecek birçok sadizmi burada Salih, yani dizideki Sedat gerçekleştiriyor. Bunun da psikolojisinin altında yatan sebep çocukluktan beri hep böyle babasının, abilerinin, amcalarının acılarına maruz kalıp kendi hayatta kalma dürtüsünün devam etmesi olarak yorumlanıyor. Dizide ise Sedat sürekli babası tarafından iğnelenen, aşağılanan, beğenilmeyen bir karakter ve buna karşılık da güçlü bir anne figürüyle büyüdüğü için buna meylettiği görülüyor. Sedat'ın hayat hikayesi, yani buradaki Salih'in hayat hikayesi inanın oldukça enteresan. Daha çok güzel şeyler görebiliriz dizide. Ama dizinin asıl karakteri Nalan'ın hayat hikayesi gerçekten yani dizilere, filmlere konu olabilecek kadar karışık ve inanılmaz acı dolu. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Nalan'ın Gülseren Hanım'a gelme sebebi bambaşka. Nalan Sedat'tan ayrı birine aşık oluyor. Evlilikleri devam ederken Hayri isimli birine aşık oluyor. Hayri'yi o kadar koşulsuz, öyle böyle kalpten seviyor ki vazgeçemiyor ve bir gün Hayri ondan ayrılmak istediğini söyleyince intihara kalkıyor. Ama Hayri onun intihar etmesini istemediği için psikolojisini düzeltmek adına, bu ayrılığı kabul ettirmek adına Gülseren Hanım'a getiriyorlar Nalan'ı. Nalan böyle çok iyi bir ailede yetişmiş, el bebek gül bebek yetişmiş, çok iyi eğitim almış, çok güzel kıyafetler giymiş, çok güzel yerlere gitmiş, çok güzel yerlerde yetişmiş bir çocuk. Fakat sevgisiz yetişmiş bir çocuk. Anne ve babası olduğunu zannettiği, anneanne ve dedesi tarafından pek sevilmeyen, sadece yaşaması ve iyi eğitim alması için gerekli olan koşulların sağlandığı ama bir evin içinde asla sevgi görmeyen bir kız Nalan. Böyle çok naif yetiştirilmiş, kırılgan yetiştirilmiş ama sevgi verilmemiş, olması gereken şeyler verilmiş. Kitap devam ettikçe altındaki şeyleri, böyle gizemleri görebiliyorsunuz ama ben size olayları sondan başa doğru değil de baştan sona doğru anlatmak istiyorum.
Nalan'ın dizideki anne babası aslında onun anneanne ve dedesi. Nalan'ın annesi Nalan'ı doğururken vefat ediyor. Ve bu çok trajik bir olayın sonunda buluyor. Anneannenin erkek kardeşi Nalan'ın annesiyle, yani anneannenin kızı ile bir ilişkiye giriyorlar ve kadın hamile kalıyor. Bu ilişki tecavüz mü yoksa gönüllü olan bir şey mi? Kitabın sonuna doğru orası muallakta kalıyor. Hamile kalınca Nalan'ın annesi, herkes birden ne olduğunu şaşırıyor. Dayıdan olduğu anlaşılıyor. Dayı birden ortalıktan kaçıyor. Ve hamileliği devam ederken aile sürekli yer değiştiriyor. Bunu saklamaya çalışıyor. İnanılmaz derecede kötü olaylar yaşıyorlar. Çünkü çok iyi, çok böyle güzel bir aileden gelen birisi Nalan. Yakıştıramıyorlar kendi ailelerine böyle bir şeyi. Ve Nalan'ın annesi Nalan'ı doğururken vefat ediyor. Şimdi anneanne ve dedenin elinde bir tecavüzden olmuş öyle düşündükleri bir kız çocuğu var. Gözü gibi baktıkları tek evlatları o kızı doğururken vefat ediyor. Anneannenin kardeşi ortadan kayıp, hiç görünmüyor, ne olduğu belli değil. Ortada bir çocuk kalıyor ve onu alıyorlar, mecburen bakmak zorunda kalıyorlar ama aslında bunu hiç istemiyorlar. Bu çocuk asgari müşterekte bir şekilde büyütülüyor. İyi bakılıyor, iyi eğitim veriliyor ama evde asla sevgi görmüyor. Anneanne, dede kendisini anne baba olarak gösteriyor. Gittikleri yerlerde de öyle gösteriyorlar, insanlara bunu açıklamak zorunda kalmasınlar diye. Ve anneannenin bazı bu olaydan sonra problemleri, psikolojik problemleri ortaya çıkıyor. Anneanne mesela iç çamaşırları konusunda inanılmaz sıkıntılı bir kadın. Dizideki gibi böyle korse şu bu falan filan böyle şeyleri yok. Ama iç çamaşırlarının yıkandığı çamaşır makinesi ayrı, kurutulduğu ip ayrı, ütülendiği ütü masası ayrı, ütü ayrı, konulduğu yerler ayrı. Tuvalete ve banyoya girip çıkarken her girip çıkmada tuvalet ve banyo baştan sona böyle dezenfekte ediliyor, tekrar temizleniyor. Böyle takıntıları oluşmaya başlıyor. Nalan bunları Gülseren Hanım anlattığı zaman ben bu kısımdan çok etkilenmiştim. O yüzden özellikle belirtmek istiyorum. Gülseren Hanım diyor ki bazı obsesif takıntılar iyi ki varlar.
Eğer onlar olmasaydı insanlar yaşadıkları acı karşısında ya tam olarak delirirlerdi ya da intihara meyilli hale gelirlerdi. Bu takıntılar insanın ruhunu bir şekilde koruyor. Yani diyor nasıl vücudumuz enfeksiyon kaptığında ateşleniriz ve bu doğal bir getiridir. İşte diyor trajik olaylar karşısında bu tarz takıntı sahibi olmak, bu tarz problemler olması aslında vücudun kendini koruma, yani psikolojinin kendini koruma mekanizması diyor. Nalan'ın anneannesinin de iç çamaşırlarına ve tuvalete karşı olan bu değişik takıntısını da tecavüzden dolayı mahrem yerlerin kötü olduğu, pis olduğu kanısıyla böyle psikolojinin kendini koruması için düzenlenmiş bir olay olduğunu düşünüyor. Nalan böyle bir evde yetişiyor. Asla kimseyle görüşmesine izin verilmiyor. Katı kurallar sahipleri annede babada. Ve bir gün çok iyi bir aile. Nalan Sedat'la evlendikten sonra o ailenin düşündüğü kadar düzgün böyle normal sıradan bir aile olmadığının farkına varıyor. Sedat inanılmaz ilgisiz. Sedat'ın babası falan da gerçekten de çok cimriler. O dizide abartıldığı kadar olmasa da bir cimrilikleri var. Ve Sedat'ın başka kadınlarla ilişkisi var. Sedat hiçbir zaman Nalan'a o aradığı sevgiyi, aşkı veremiyor. Nalan onların şirketinde çalışıyor. Nalan mimar. Sonra bir gün işte Nalan'a bir koruma veriyorlar bir şekilde. Nalan'ın hem korumalığını yapacak hem şoförlüğünü yapacak. Hayri isminde bir korumayı veriyorlar. Hayri Nalan'la biraz yakınlaşmaya başlayınca Nalan'a aşık oluyor ve Hayri'nin içinde bir Don Juan yatıyor. Aslında Hayri de böyle enteresan bir karakter. Onun da yine böyle Gülseren Hanım'la görüşmeleri var, psikolojik problemleri, daha doğrusu çocukluğundan gelen onun da aşamadığı sorunları var. Nalan'la beraber Hayri de görüşmeye başlıyor. Nalan Sedat'la evliyken, Hayri Sedat'la evliyken Nalan'ın korumalığını ve şoförlüğünü yapıyor. Fakat aralarında bir elektrik başlıyor. Hayri'nin içinde bir Don Juan var ve ortaya çıkıyor. Nalan'a çocukluğundan beri görmediği o sevgiyi ve ilgiyi Hayri vermeye başlıyor. İnanılmaz ısrarcı, böyle yağmurun altında Nalan'ı görmek için saatlerce bekleyen, Nalan üzülmesin diye uğraşan, Nalan'a böyle komplimanlar yapan, güzelliğiyle ilgili iltifatlar eden böyle bir tip Hayri. Ve Hayri'nin bu Uğraşları diyeyim zamanla Nalan tarafından kabul görüyor ve Nalan Hayri'ye aşık oluyor. Çünkü Nalan hayatı boyunca hep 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 sevilmek istendi, şefkat istendi. Ve bu ara istedi, bu aradığı şeyleri de ne anne baba olarak bildiği anneannesinde dedesinde ne de büyük bir umutla evlendiği kocasında bulamıyor. Hayri ile böyle bir yakınlaşmaları oluyor ve artık anlaşılıyor, kaçarı yok. Hayri ile evlenmeye, yani böyle bir şeye karar veriyorlar. Ama Hayri zaten evli. Hayri evli ve 3 tane kızı var. Ama Nalan'ın gözü o kadar kararıyor ki. Hayri'nin bu sevgisine o kadar tutulmuş ki şartlar ne olursa olsun bundan vazgeçmek istemiyor. Ve Sedat'ı bir şekilde terk ediyor. Hayri ile eşi falan var, bunu biliyor, eşinden de ayrılmıyor Hayri. Hayri ile bir hayata başlıyor. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor da Sedat ve ailesi böyle bir şey kabullenebiliyor? Orada böyle mafyavari bir şeyleri giriyor Hayri'nin içerisine. Sedat'ı öyle durduruyorlar falan. Sedat da zaten çok umrunda değil, işine bakıyor. O zaten hep farklı kadınlarla bir araya gelmek peşinde bir tip. Hayri ve Nalan birleşiyorlar. Çocukları olmuyor. Nalan Hayri'nin karısını ve kızlarını o kadar benimsiyor ki kızlarına işte böyle adab-ı muaşeret dersleri veriyor. Karısıyla sohbet ediyor. Hepsi onu Nalan abla, Nalan abla diye seviyorlar. Hayri ile ilişkileri böyle devam ederken Hayri cortlatıyor. Çünkü Hayri rahat duramıyor. Hayri birini yani elde ettiği zaman bir kadını sevgisiyle etkileyip elde ettiği zaman artık onun için o büyü bozuluyor ve bir başkasına geçiyor. Şimdi de Hayri Laz kızı lakaplı bir işte pavyonda çalışan bir kadına sırılsıklam aşık oluyor ama kadın deli. Eşini çocuğunu biliyor Hayri'nin ama Nalan'ı bilirse hem Hayri'yi hem Nalan'ı öldüreceğini biliyor. Laz kızı zaten söylüyor. Başka biriyle seni görürsem ikinizi de öldürürüm, çeker kendimi de vururum gibi şeyler söylüyor. Bu da Hayri'yi korkutuyor. Çünkü Hayri Nalan'a bir zarar gelsin istemiyor. Nalan'ın karakterinin farkında. Nalan'ın onun için ne kadar lüks bir hayatı bırakıp geldiğinin farkında. Nalan aldığı eğitimi Hayri için bırakıyor. Alıştığı giyim tarzını bırakıyor, kapanıyor. Bir evin içerisinde oturuyor, kimseyle görüşmüyor. Çünkü Hayri böyle istiyor. Hayri şartları sürekli zorluyor. Nalan'ın sınırlarını görmek için bunu yapıyor. Nalan da Hayri'den aldığı o şefkati, o sevgiyi bırakmamak için koşulsuz, şartsız bir şekilde Hayri'nin her dediğini yapıyor. Asla bundan ödün vermiyor.
Hayri, Nalan'ı Laz kızından korumak için ondan ayrılmayı göze alıyor, ayrılmak istiyor. Fakat bir tarafı da hep Nalan'la beraber. Nalan'a gizli gizli gidiyor ve Nalan'ı kandırıyor. Nalan'ı da şöyle kandırıyor. İşte borçlularım var, beni öldürecekler, sana bir zarar versinler istemiyorum, bunlar deliler gibi şeyler söyleyerek Nalan'ı da oyalıyor. Aslında Nalan inanmıyor ama inanmak zorunda kalıyor her kadın gibi. Yersen yani. Ve sonunda Laz kızı Hayri'nin durumunu anlıyor. Onun karısı ve kızlarından başka hayatında birisinin olduğunu. Ve bir gün Hayri evine giderken Laz kızı Hayri'yi öldürüyor. Tutuklanıyor. Nalan bunu duyunca çıldırıyor tabii ki. Hemen koşuyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Üzüntüden ailesine bir şey diyemiyor. Evdekiler Nalan kadar perişan olmamışlar bu duruma, inanın. Eşinin adı Türkan. Türkan'la işte sarışıyorlar. İşte kızlar Nalan abla diyorlar falan filan. Ve bir süre sonra artık Nalan tekrar Gülseren Hanım'a gidiyor ve Hayri'nin öldüğünü söylüyor. Gülseren Hanım inanamıyor. Bir kadın olarak o da Hayri'ye çok kızgındı. Çünkü kadınları hor gören, sürekli aldatan, işte onlarla ilgili böyle güzel hisler beslemeyen bir karakterdi Hayri onun noktayı nazarında. Ama böyle sevecen bir tipin olması de Gülseren Hanım'ı da cezbediyordu. Hayri'ye karşı sempati besliyordu. Çok üzülüyor Hayri'nin ölmesine. Peki diyor, sen ne yaptın Hayri'den sonra? Yani artık seni konuşalım. Herkesi konuştuk. Herkes... Işıktan dolayı yer değiştirdim. Orada ışık yüzüme vurmaya başlamıştı. O yüzden buraya geçtim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hayri öldü ve Hayri ile Hayri'nin eşi ve Nalan bir araya gelmeye başladılar. Onlardan hiç ayrılmadı Nalan. Onları hep çok sevdi. Onlarla ilgilendi. Ama artık kendini geliştirmesi gerekiyordu. Ha, bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Neden Camdaki Kız denmiş kitabı? Özellikle onu söyleyeceğim. Nalan o kadar yalnız büyümüş ki evde. Hep odasında dışarıya bakarak evdeki ışıkları görürmüş. Evdeki ışıklarda o evin içinde neler olduğunu hayal edermiş. Ve bir adam geçermiş sürekli, işte böyle hafif sarhoş, eğlenceli, böyle sevimli bir tip geçermiş kapılarının önünden. Sürekli camda onlara baka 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 işte hayaller kurduğu, kendi dünyasını yarattığı için Camdaki Kız ismi verilmiş kitaba. Ve aslında hiç farkında olmadığı Nalan'ın. Camdan seyrederken sürekli geçen adam onun işte Hayri'ye benzettiği, yani Hayri'ye benzeyen bir figür. Yani psikolojisinin altında Gülseren Hanım'a göre o camda izlerken oradan geçen adamdaki sevimlilik aynı zamanda Hayri'de de olduğu için ona bağlanıyor, bir şekilde geri dönüşüm yaşıyor gibi olaya bakıyor Gülseren Hanım. Hayri'den sonra zaten anne ve babası, yani anneanne ve dedesi de vefat etmişti. O da yine Nalan'a çok büyük bir darbe oluyor. Ama artık ayaklarının üzerinde durması gerekiyor. Geçmişle hesaplaşmalısın. Herkese hak vermelisin ama kendi hakkını da almalısın diyor Gülseren Hanım. Türkan evet haklı, onun kocasını elinden aldın. Annen baban haklı, evet kötü bir olay sonunda onların çocuklarını elinden aldın. Hayri haklı, evet Sedat haklı. Ama diyor sen de haklısın. Sen bunların hiçbiri olsun istemezdin. Böyle bir şey yaşamak istemezdin gibi şeyler söylüyor. Kendine de hak vermelisin diyor Nalan'a. Ve Nalan artık Hayrisiz, Sedatsız, annesiz, babasız bir hayata başlıyor. Bir kursa gidiyor. Bu gittiği kursta eviyle kursu arasında yine bir adam sürekli böyle camdan geliyor, geçiyor, onu görüyor. Kursta da hoca olarak geliyor. Adam bir şekilde Nalan'ın yanına yaklaşıyor ve Nalan bir önce tedirgin oluyor, sonra konuşmaya başlayınca bu adam aslında Nalan'ın babası. Olay yani kaçıyor gidiyor o Nalan'ın annesiyle olan olaydan dolayı. Nalan'ın annesinin de dayısı yani aslında. O olaydan sonra utanıyor, kaçıyor. Hiç kimseye görünmüyor, hiç görüşmüyor, hiç gelmiyor artık Türkiye'ye falan. Ama Nalan'ı hep uzaktan da olsa takip ediyor. Nalan'ı da burada buluyor ve artık Nalan'la olayları söylemek istiyor. Adamın söylediğine göre bu gönüllü bir şey. Yani ortada bir tecavüz yok. Nalan'ın annesi de istiyor ama Nalan'ın annesi o sırada daha çok küçük. Lise mezuniyetine falan hazırlanıyor herhalde. Başka hiçbir şey istemediğini, Nalan'ın bunu bilmesini istediğini, onu affetmesini istediğini falan söylüyor. Nalan pek bir şey söyleyemiyor. Zaten adam bir süre sonra da gelmiyor artık. Daha uzaklaşıyor Nalan'ın hayatından. Ve Nalan'ın hayatı bu şekilde bir kitaba konu oluyor. Çok zor bir olaydan geliyor. Çocukluğu çok zor geçmiş. Yani Nalan öyle veyahut böyle yolunu buluyor. Artık o girdiği buhranlardan çıkıyor ve daha özgür olduğunu, daha çok güldüğünü, daha artık hayır, daha kolay hayır diyebildiğini Gülseren Hanım'a söylüyor. Bu iki Kitapanalizi de bu kadar.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Gülseren Hanım'ın kitapları dizilerden dolayı popülist olduğu için özellikle bunları size söylemek istedim. Yani anlatmak istedim elimden geldiğince. Ama aslında birçok farklı kitap var anlatılmaya değer. Yine bu tarz farklı kitapları da, kitap anlatımlarını da sayfamda yer vermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar dinlediyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizi görmek istiyorum. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Görüşmek üzere.